Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm kıymetli din kardeşlerim. Ey oğul, bir adam yüksek ateş veya sarı humma hastalığına tutulmuşsa onun ilacı sekencebin. Yani sirke ve baldan yapılan bir macun veya keşkaptır. Bu ne? Bu ise tedavi için kullanılan arpa suyu. İşte bu hasta bu ilaçları kullanmadan iyileşemez. Burada ne demek istiyor? Bir Müslüman ilim sahibi olması kendisini kurtarmaz. Bu ilimle amel etmek gerekir. Aynı bir hasta gibi hasta ilacın cam kavanoz içerisinde masanın köşesinde durduğunu, birisi gelip o cam şişe vurduğu takdirde yere düşüp kırılıp ilacın heba olacağını bilmesi o hastayı iyileştirmez. Onunla onu içmesi gerekir. Müslüman da ilmiyle amel etmesi gerekiyor ki iyileşsin, manevi hastalıklardan kurtulsun, Allah Teala'nın hakkını yerine getirmiş olsun. Bir şairin dediği gibi 2000 rıtıl, yani ne bu rıtıl ne demek? Rıtıl bir hacim ölçü birimidir. Bir rıtıl 416 gram, 2000 rıtıl yani 2000 çarpı 416 gram yaklaşık işte 800 üzerinde bir ton diyelim ona. Bir ton şarap tartmış olsan da diyor içmedikçe sarhoş olamazsın. Ne demek? Yani ilmin var, muazzam bir ilmin var. Çok çok fazla bir ilmin var. Bu bile seni amel etmedikçe kurtarmıyor. Mesela bildin ki namazda tadili erkan vaciptir. Ama uygulamıyorsun. Hızlı hızlı namazı kılıyorsun. İki secde arası böyle bir tesbih, yani secdeden kalktın, dik duracaksın. Hiç hareketsiz. Ondan sonra Subhanallah diyecek kadar durman gerekiyor. Ondan sonra ikinci secdeyi. Veyahut da rükudan kalktın, hemen Subhanallah diyecek kadar bir vakit bırakmadan hemen secdeye indin. Bunu oldu tadil erkan terk etmiş oldun. Bunu biliyorsun, bildiğin halde uygulamıyorsun. Hızlı hızlı rutin halde namazını kılmaya devam ediyorsun. Bildiğin ilimle amel etmemiş oldun. Ne oldu? Namazın bile sana faydası olmaz. Bazı namazlar vardır, kişiyi Allah'tan daha da uzaklaştırır. Çünkü eğer ki diyor namaz kişiyi kötülükten alıkoymuyorsa o kıldığı namaz Allah'tan uzaklaştırır o kimseyi. Sen de 100 sene ilim tahsil etsen ve 1000 kitap yazmış olsan da ancak yaptığın hayırlı işler sayesinde Allah'ın rahmetine ulaşabilirsin. Çünkü Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Necm suresi 38, insana ancak çalıştığı vardır. Ey oğul! Biri kalkıp bu ayetin hükmünün Ademoğlu öldüğünde 3 şey hariç sevabı kesilir hadisiyle kaldırılmış olduğunu iddia etse, bu o kişinin bizzat kendi aklının hükmünün kalmamış olduğunu gösterir. Yani Peygamberimizin hadis-i şerifinde ne buyurur sallallahu aleyhi ve sellem? Bir Müslüman öldüğü zaman amel defteri kapanır. 3 şey hariç. Nedir o 3? Bir, sadaka-i cariye, bina yaptırmıştır, köprü yaptırmıştır, bir binada bina satın alıp medreseye çevirmiştir. Orada medresede ilim okunduğu müddetçe veyahut da insanlar köprüden, çeşmeden istifade ettiği müddetçe kendisine oradan sevap yazılır. İki, hayırlı bir evlat vefat etmişsindir. Oğlun arkandan sana dua ediyor, oğlun veya kızın sana dua ediyordur. <clears throat> Oradan sana sevap yazılır. Üçüncüsü ile insanlara ilim öğretmişsindir. Bu ilimler devam ettiği müddetçe, okunup, tatbik edip amel edildiği müddetçe oradan bu ölmüş olan kimseye buralardan sevap yazılır. Hadi diyelim ki bu ayetin hükmü kalkmış olsun. Peki ya şu ayetlere ne demeli? Hani diyor ki diyelim ki bu hadis-i şeriften dolayı hani ne çalıştıysan, koşarak ne için yorulduysan, yani amel, hayırlı işlerde yaptığın, yorularak yaptığın, mücadele vererek kazandığın sevaplar seni ancak kurtarır. Ayetin hükmü kalkmış olsun diyelim. O zaman diğer ayet-i kerimelere ne demek lazım? Sadece bir tane böyle ayet yok ki, bir sürü ayetler var. Örnekler getirmiş buradan. Kehf suresi 110. Her kim ki Rabbine kavuşmak isterse hayırlı işler yapsın. Ahkaf suresi 14. İşlediklerinden dolayı onlara karşılık olarak, yani ahirette mükafatlar vardır. Tevbe suresi 82. Kazandıklarından dolayı onlara karşılık olarak ceza vardır. Burada ceza kastedilmiştir ayetin devamında. Şüphesiz inanıp hayırlı işler yapanlara gelince onlar için Firdevs cennetleri bir konaktır. Kehf suresi 107. Yani burada ne diyor işte? Bir insan hayırlı işlerin peşinden koşması gerektiğini savunuyor. Buraya bir vurgu yapmıştır. Salih amel nedir? Aynı zamanda salih amel namaz, oruç, hac, zekattır. Ama bunun yanı sıra mesela bir kimse zengindir, durumu iyidir. Medresede durumu iyi olmayan bir kimse yardım edebilir, bir hafız yetiştirebilir, bir cihat hareketine maddi destek verebilir, oraya üye olabilir. Yani bedeniyle, malıyla oraya yardım edebilir. Bir insan hani kıl beşi kurtar başı, bu zihniyet yanlıştır. Maalesef böyle insanlarımız oluyor. Bu bir hatadır. Sadece namaz kılmakla onun haricinde ben işime gidiyorum, geliyorum, namazımı kılıyorum, Ramazan'da orucumu tutuyorum, zekatımı veriyorum, bitti. Bununla yetinmemeli bir Müslüman. Onlardan sonra namazı zayi eden, bu okuduğumuz şu an Meryem suresi 59-60. Onlardan sonra namazı zayi eden, şehvet ve dünyevi tutkularının peşine düşen bir nesil geldi. Onlar bu tutumlarından dolayı büyük bir azaba çarptırılacaklardır. Ancak tövbe edip inanan ve hayırlı işler yapanlar başka. Onlar cennete, Rahman'ın kullarına gıyaben vaat ettiği adn cennetlerine girecekler ve hiçbir haksızlığa uğratılmayacaklardır. Ya şu hadis hakkında ne demeli diyor? İslam 5 şey üzerine bina edilmiştir. Allah'tan Celle Celaluhu başka ilah olmadığına ve Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulü olduğuna şehadet etmek, namazı kılmak, zekat vermek, Ramazan orucu tutmak ve gücü yeten için hacca gitmek. Her ne kadar iman, dil ile söylemek, kalp ile onaylamak ve farzları yerine getirmek olsa da hayırlı işlerin yapılmasına dair deliller sayılamayacak kadar çoktur. Demek ki dediğimiz mevzu, yani bir kimse İslam'ın 5 şartını ben yerine getirdim. Ben cihat etmeme gerek yok. İşte bir fakire yardım etmeme gerek yok. Sadaka vermeme gerek yok. Çünkü ben zekatımı verdim, sadakaya ayrıyeten gerek yok. Yapıp da cimrilik yapması doğru olmaz. Çünkü bizim namazımızın kabul olup olmayacağını bilmiyoruz. Orucun kabul olup olmadığını bilmiyoruz. Haccın kabul olup olmadığını bilmiyoruz. Yani bir insan yetinebilir mi bununla? Bu dünyada işimizi nasıl garantiye alıyorsak ahiret işini de garantiye almamız gerekiyor. Ne yapacağız? Elimizden geldiği kadar bu yolda çalışacağız. Elimizin gücümüz neye yetiyorsa o hayırlı işlere koşacağız ki biri kabul olmadı mı öteki ona destek vermiş olsun. Bir kişi sonuçta Allah'ın Azze ve Celle ona ikramıyla cennete gidecek olsa da, yani hiçbir kimse ameliyle cennete giremez. Peygamberler dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla, ikramıyla cennete giriyoruz. O Allah'a ibadet ederek ve onun emirlerine uyarak kendisini buna önceden hazırlamıştır. Yani bir insan yaptığı amellerle cennetteki derecesini belirliyor. Çünkü Allah'ın rahmeti hayırlı işlerde bulunanlara çok daha yakındır. Şimdi bir kimse düşünün, İslam'ın 5 şartını yerine getiriyor. Cennete girdi diyelim. Ve bir kimse düşünün, İslam'ın 5 şartını yerine getiriyor ve cihat ediyor. Hani diyoruz ya namaz dinin direğidir. Dinin çatısı nedir? O da cihattır. Zirvesidir yani. Ve bir kişi düşünün, bütün hayırlı işlere koşuyor, sadaka veriyor, bir hafız yetiştirmiştir, alim yetiştirmiştir maddi destek vermekle. Cihat etmiştir, salih amelleri koşmuştur, insanın arasını düzeltmiştir. Bu iki kişi aynı cennete girebilir mi? Doğal olarak giremez. Niye? Adalet gereği daha çok yapan daha çok kazanır. Bu dünyada da öyle değil mi? Birileri sadece iman etmiş olmakla cennete girilebileceğini ileri sürebilir. Fakat ne zaman ve nasıl? Bir kimse hatta şöyle bile diyebilir. Elhamdülillah ben Müslümanım. 45 yaşına geldiğim zaman namaza başlarım, hacca giderim. Dindar bir insan olurum diye düşünebilir. Ama bu kesinlikle yanlıştır. Neden? Cennete belki girebilirsin, belki giremezsin. İmanın o zamana kadar senin kalbinde bulunursa olabilir. Belki 45 yaşına gelmeden motor kazasında, araba kazasında imansız öleceğiz. Allah muhafaza eylesin böyle şeylerden. Yani belki tövbe ettin. Tövbe, yani şöyle 45 yaşında tövbe edeceğini diye düşünün, kafana koydun, planladın diyelim. Ki bu zaten yanlış bir şey. Ama diyelim ki böyle bir şey yaptık. Hayat içerisinde başımıza sıkıntılar, musibetler gelebilir ve bu musibetler, sıkıntılardan dolayı bu yapmış olduğumuz, bu vermiş olduğumuz sözü unutmuş olabiliriz. Ve iman kalpten gidebilir ve tamamen başka bir insana dönüşebilir bir insan. Çünkü insan muhakkak çevreden, her sözden, çevreden, olaylardan etkilenen bir varlıktır. Yani dolayısıyla bir insan bu doğru yolda sabit kalabilmesi için daima bu yolda mücadele vermesi gerekir. Bunu içerisinde olması lazım ki burada sabit kalabilsin. Yoksa bundan bu ilim, amel olmadığı zaman neyle daha çok meşgulsen insan oraya doğru meylediyor. Öteki taraftan da uzaklaşıyor ister istemez. Yani böyle bir görüş yanlış. Böyle birisi diyecek bile olsa imanını kurtarabilir ama kitaplarda ne diyor? Ekseri, namaz kılmayanın ekserisi imansız ölüyor. Bazı mezheplerde namaz kılmamak kafirliktir.
Fakat ne zaman ve nasıl cennete girilir? Bu öyle kolay ve istenilen şekilde gerçekleşmez. Öyle kolay düşünüyoruz her şeyi. İnsanoğlu nefsi öyle kolaya meyillidir. Ha olur bir şekilde. Ahirete gidelim bakarız bir şekilde. Allah affeder. Bu dünyada oluyor mu? Sınava çalışmıyorsun, sınav bir şekilde olur. Öğretmen affeder diyoruz mu? Yapacağımız iş mesela mühendisler köprü yapıyor. Allah yardım eder, Allah'a emanet ediyoruz. Böyle diyor mu mühendislerimiz? Değil mi? Bütün elimizden geldiği kadar tedbirlerimizi alıyoruz. Ama ahiret içinde, işinde maalesef insan gevşekliğe düşebiliyor. Bu da neden? Gafletten. Çünkü insan etkilenen bir varlık. Dünyanın içerisinde yaşıyoruz. Ama bizim bir ruhumuz da var. Bu ruh Allah'tan geldi, Allah'a dönecek. Demek ki bu dünyada ne kadar dünyada yaşıyor olsak da bu salih amellerle ruhumuzu kuvvetleştirmemiz gerekiyor ki sabit kalabilsin. Çünkü bu durumda kişinin önünde aşılması çok zor engeller olacaktır. Yani bir kimse nasıl yaşarsa öyle ölür. 45 yaşına tövbe edeceğim diyor mesela bir gencimiz. Ama tamamen bambaşka bir hayat yaşıyor. Zannediyor ki 45 yaşına gelecek, tövbe edecek. Ama sen nasıl yaşıyorsan öyle öleceksin. Engellerden ilki iman engelidir. Kişi acaba bu engeli aşabilir mi? Yani iman kabul edilecek mi yoksa red mi olunacak? Ya deminki dediğimiz mevzu. Diyelim ki bu engeli aşıp cennete ulaştı. Bu sefer de hayırlı işlerde bulunma ve nefis terbiyesi konularında zarar ve ziyanda mı değil mi diye bakılır ve ona göre cennette hak ettiği bir yere yerleştirilir. Hasan el Basri rahimehullah, Allah rahmeti üzerine olsun Türkçesi. Yüce Allah Azze ve Celle kıyamet günü kullarına şöyle seslenir. Ey kullarım, benim rahmetimle cennete giriniz. Ancak yaptığınız hayırlı işlere göre cenneti aranızda bölüşünüz. Bu dünyada her şeyin en iyisini istiyoruz. Bazen kendimizi kıyaslıyoruz. Onun daha güzel arabası var. Benim de güzel arabam olsun. Kıyafetim güzel olsun, üstüm güzel olsun, eşim güzel olsun, çoluk çocuğum güzel olsun. Her şeyim güzel olsun. Ama ahiret için hiç böyle diyor muyuz acaba? Diyor mu ahirette peygambere komşu olalım? Evet diyor olabiliriz. Ama amel ediyoruz mu? O ayrı bir mesele de. Neyse geri dönelim. Bu dünyada her şeyi istiyoruz. Ahiret için niye aynısını istemiyoruz? Yani en yüksek dereceye gelelim. Niye diyemiyor insan? Bu dünyada her şeyin en iyisini istiyoruz. Ahirette de cennete girsek bile daha üstteki dereceleri gördüğümüz zaman keşke daha çok amel etseydim de o yüksek derecelerde olsaydım diyecek insan. Bu yüzden dolayı pişmanlık çekecek. Bir hadis-i şerifte buyurmuştur Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cennettekiler gökyüzüne bakacaklar, yıldızlar görecekler. Ama onlar yıldızlar değil. Onlar peygamberlerin cennetleridir. Bulundukları makam. Onlara bakacaklar. Demeyeceğiz mi? Keşke ben de orada olsaydım. Ne olaydı da şu dünyada bütün gücüm yettiğince hayırlı işlerin peşinde koşsaydım. Sadece namazla yetinmeseydim, cihada koşsaydım. Demeyecek miyiz? İnsanoğlu ahirette bu pişmanlığı çekecek. Herhangi hayırlı bir iş yapmadığın müddetçe onun karşılığını alamazsın. Bu dünyada da öyle değil mi?
Komşun bahçeye ekiyor. Domates büyüyor, bostanı oluyor, işte biberi oluyor. Sen bahçene bakıyorsun, aynı onun gibi olmasını istiyorsun ama hiç ilgilenmedin. Çimeni biçmedin, tohumu saçmadın, sulamadın, ilacını ekmedin, dağıtmadın. Aynı onun gibi olmasını istiyorsun. Olur mu? Akıl bunu kabul etmez. Ama neden o zaman ahiret için diyoruz ki ahirete gidelim de bir şekilde olur? Sen bu dünyada ne yapıyorsan o. Onun fazlası da yok, azı da yok. Anlatıldığına göre İsrailoğullarından birisi Yüce Allah Azze ve Celle 70 sene ibadet etmiş. Yüce Allah Azze ve Celle onun bu durumunu meleklerine göstermek istemiş ve bir meleğini bu kadar ibadet etmesine rağmen cennete girmeyi hak etmediğini söylemesi için ona göndermiş. Melek ona bu sözleri iletince çokça ibadet eden o zat şöyle cevap vermiş. Biz ancak ibadet etmek için yaratıldık ve bu yüzden bize düşen Allah'a ibadet etmeye devam etmektir. Celle Celaluhu. Mesela bir kimse namazı sağlıklıdır diye, spor oluyor diye kılmaması gerekir. Allah için kılması gerekir. Abdest almak bende pozitif bir enerji yapıyor, benim maneviyatım güçleniyor diye değil. Allah-u Teala emrettiği için bunu yapması gerekir. İman budur zaten. Yani her zaman her şeyde bir Müslüman teslim olandır. Allah-u Teala bunu emretmişse ben bunu sırf Allah-u Teala emrettiği için yapıyorum. Başka bir şey için değil. Asıl teslimiyet budur. Yoksa bir takım adam mesela oruç tutmuyor. Bir programda bir yerde dinliyor ki oruç çok yararlı, çok faydalı, zihin açıklığı yapıyor, hafızayı kuvvetlendiriyor, insanı gençleştiriyor, tamamen bütün hücreleri yeniliyor. Ondan sonra oruç tutmaya başlıyor. Şimdi bu oruç tutan da sırf Allah rızası için oruç tutan, yani Allah Teala emretmiştir, ben onun için oruç tutuyorum. Bu ikisi aynı olabilir mi? Aynı cennete girebilir mi bu insan? Yani girse bile o kişi başka bir mükafat elde edecek, diğer kişi başka bir mükafat elde edecek. Yani ben cennete girdim bitti. Öyle değil. Çeşit farklı farklı cennetler var. Farklı farklı dereceler var. Bu dünyada bile bakıyorsun Allah Teala ne buyuruyor? Nimetlerimi saymaya kalksanız diyor. Hatta onu böyle parsel parsel yapsak, böyle toplu toplu bir şekilde yani biner biner, on biner, on biner nimetleri toplasak, böyle kutu kutu olarak o şekilde saysak yine sayamazsınız diyor Rabbimiz ya. Yine sayamayız. Öyle diyeyim. Yine sayılmaz. Sonsuz nimet yani bu dünyada bile böyleyken bir cennet için, ahiret için nasıl bir insan dar düşünebilir ki? Asıl hayat orası. Bu dünya sadece bir ahiretin gölgesi olarak görmek lazım. Asıl hayat orada. Asıl muazzam işler orada. Melek dönünce şöyle demiş. Ey Allah'ım Celle Celaluhu, elbette sen onun ne dediğini benden daha iyi bilirsin demiş. Yüce Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuş. Madem ki o kulum bize ibadet etmekten yüz çevirmiyor, biz de cömertliğimizle ondan yüz çevirmeyeceğiz. Ey meleklerim, şahit olun ki ben onu affettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Hesaba çekilmeden önce kendi kendinizi hesaba çekin. Yaptığınız işler tartılmadan önce onları bir de siz tartın. Tartalım bakalım hesabı. Amelimizi tartalım bakalım günlük Allah için biz ne yapıyoruz? Belki de çok az.
Belki bu kendimize hesabı çektiğimiz zaman bizde bir diriliş, bir uyanış olacak. Salih ameller için koşma bir vesile olacak. İnsan bir durup tefekkür etmesi gerekir ki bulunduğu konumu bilsin. Belki benim şu anki konumum iyi değil. Belki benim birçok hatalarım var ama bu hatalarımı göremiyorum. Niye? Çünkü hayatın akışına kapılmışım. Bir duracağım, düşüneceğim, tefekkür edeceğim. Ondan sonra hatalarımı görebilirim. Ondan sonra görebilirim ben iyi miyim, iyi değil miyim? Acaba Allah-u Teala gerçekten de kendimizi kıyas etmek lazım. Kur'an-ı Kerim'i almak lazım. Bir de kendimizi almak lazım. Böyle bir kıyaslamak gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de bu emredilmiştir. Ben günlük içerisinde nasıl yaşıyorum? Bu Kur'an'ı uyguluyor mu? Veyahut da hatta uygulamaya niyet etmiş miyim? Adam hiç aklında bile yok Kur'an'la amel etmeye. Müslüman ama ben Kur'an'a göre amel edeyim. Kur'an'da Rabbim ne buyuruyor? Böyle demek olmaz. Bakacağız Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ne buyurmuş? Benim bu hayatım Kur'an'a ne kadar uyuyorsa ahirette ona göre ben mükafat alacağım. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Çabalamadan cennete gireceğini düşünen sadece istemekle yetinen bir kişidir. Yalnızca kendi çabasıyla cennete gireceğini zanneden ise kendine gereğinden fazla güvenen bir kişidir. Korku ile ümit arası olmak gerekir. Ben çok teheccüd namazı kılıyorum, işte 5 vakit namazımı kılıyorum, cihat ediyorum, mücadele veriyorum. Ben kesin cennete girerim diyemez bir insan. Böyle demek caiz değildir. Ve tam tersi olarak da bir insan hiçbir şey yapmadan da cennete gireceğini de düşünemez. Bir insan ne kadar amel etse de kendisine güvenmeyecek. Allah Teala beni koruduğu için, bana bu ikramda bulunduğu için ben bu amellerle amel edebiliyorum. Buna güç yetirebiliyorum diye itikad edecek, iman edecek. Hasan el Basri rahimehullah, Allah rahmet üzerinde olsun. Hayırlı işleri işlemeden cenneti istemek günahlardan bir günahtır. O başka bir sözünde ise şunları söylemiştir. Hakikate ermiş olmanın göstergesi neymiş? Yapılan hayırlı işleri ve onların karşılığını düşünmemektir. Aksine o işleri terk etmek değildir. Yani Rabbim bunu bana emretmiştir. Bu bedene faydalımız, mesela bize şöyle derler burada Almanya'da. Oruç tuttuğumuz zaman Almanlar az, yani onların dilinde su da mı içmiyorsunuz diyorlar. Böyle şaşırıyorlar, ağızları açık kalıyor. Yani 20 saat veyahut da 18 saat, 19 saat yazın su içmiyorsunuz. Yani yemeği anladık ama su olamaz diyorlar. Nasıl bir şey? Kabul etmiyor akılları. Şimdi bir Müslüman diyebilir mi? Su içmemek vücuda zararlıdır. Ben oruç tutmuyorum, haşa. Allah Teala bunu emretmişse zarar mı fayda mı bunu düşünmeyecek bir Müslüman. Teslim olacak ki zararlı da değildir zaten. Hakikate ermiş olmanın göstergesi yapılan hayırlı işleri ve onların karşılığını düşünmemektir. Aksine o işleri terk etmek değildir.
Yani bir insan Allah bunu emretmiş, ben bunu ölene kadar devam edeceğim demeli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akıllı kişi nefsini hesaba çekip ölümden sonrası için hayırlı işler yapandır. Akıllı kimmiş? Ölümden sonrasını düşünen. İstikbal, ilerisi istikbal odur. İstikbal bir sene, 10 sene, 20 sene değil. Ölümden sonrasını düşünmek istikbaldir. Ve ölümden sonrasını düşünen bir kimse akıllıdır. Bu sebepten dolayı Müslüman olmayan bir kimse akıllı olamaz. Akıllı kimse ahireti düşünen, oraya hazırlanan bir kimsedir. Ahmak ise nefsine uyduğu halde Yüce Allah'a karşı Azze ve Celle daima boş beklentiler içinde olandır diye buyurmuştur. İki öğüt okumuş olduk. 5 ve 6. Allah Teala bunlardan bize istifade etmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.